Başkan, bura hazır bir mekan.
Oradan buraya kadar.
Şimdi bu böyle örülerek oraya mı götüreceğiz bunu da böyle?
Yok, bu e, genelde e, medreselerde böyle bir eyvan şeyi var. Yanında hücreleri var. Tabii üstü. Tabii medrese e, bin üç yüz altmışlı yıllarda yapılmış bir Memlüklü eseri bir medresemiz.
Çalışmalar hakkında.
E, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz olarak iki bin altı ve iki bin on bir yıllarında e, değişik dönemlerde kazı yaptık. Bu kazı çalışmaları sürecinde e, yan taraftaki okulun varlığından dolayı kazılar sonlandırılmıştı. Sağ olsun e, belediyemiz, başkanımız e, gerekli onlar uğraş çabaları yaparak okulun e, kaldırılması sağlandı. E, bunun üzerine biz de tekrardan ihalesini yaptık. Kazı çalışmalarına başladık. Zaten daha önceki e, kazıda çıkan e, malzemelerde buranın e, eyvanlı, hücreli, medrese hücrelerinden oluşan bir e, planın olduğu tahmin ediliyordu ve simetri bir planın olduğu tahmin ediliyordu. Şimdi kazı e, çalışmalarında da medreseye ait duvar kalıntılarına rastladık. E, bu yıl içerisinde tamamlayıp rölevelerini çizerek e, kurula gideceğiz. Önümüzdeki yıllarda da inşallah yapı ayağa kaldırma noktasında çalışmalarımızı başlatacağız.
İlk aklımıza kültür ve medeniyet geliyor. İşte biz de Battalgazi Belediyesi olarak kültürümüzü ayağa kaldırma, medeniyetimizin hangi noktalara geldiğini görme ve gösterme noktasında e, belediye olarak çalışmalarımızı başlattık. Kültür e, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzle. Buradaki tabii ifadelere göre Şabe-i Kübra, yani büyük medrese ve küçük medrese denilen yapıların burada olduğu, eğitimlerin üniversite düzeyinde eğitimlerin burada görüldüğü, şu an e, yapmış olduğumuz değerlendirmelerde işte daha öncesinde hani e, yaşamın cami merkezli inşa edildiğini görüyoruz. Özellikle Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde. İşte yan tarafımızda e, Ulu Cami ve hemen e, onun üst tarafında medreselerin, üniversitelerin olduğunu görüyoruz. Bu yapıyı açığa çıkarma noktasında bir aydır Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz burada kazı çalışmalarını yaptı. Buradaki hücreleri görüyoruz yani gezdiğimizde. İnşallah kısa sürede bu yıl içerisinde Sayın Müdürümüzün ifadesiyle bu yıl içerisinde inşallah kazıları bitirip sonraki yıllarda da aslına uygun restore edip e, tarihimizi, e, tarihimize sahip çıkma ve kültürümüzü ayağa kaldırma noktasında çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah e, Battal Gazi'nin medeniyetle, kültürle örtüşümünü daha da zenginleştireceğiz. İşte bir tarafta Kervansaray, diğer tarafta Ulu Cami, Kırklar, türbeler, diğer tarafta Aslantepe ve bu üniversiteyle inşallah böyle bir medeniyetimizi, medeniyet merkezini oluşturmaya çalışacağız. Bugün vekilimle beraber bu bölgeyi geziyoruz depremden dolayı hem yıkılan yapıları yerinde görmek, onunla alakalı istişarelerde bulunmak, yerlerinde incelemek noktasında buralarda e, geziyoruz, yani görüyoruz, arkadaşlarımızla istişare yapıyoruz. İnşallah Battalgazi'yi aslına uygun bir şekilde inşa edip ayağa kaldıracağız. Sayın Vekilime de, e, Vakıflar Bölge Müdürüme de katkı ve emeklerinden dolayı Battalgazi Belediyesi olarak teşekkür ediyorum.
Öncelikle kıymetli belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ulu Camimizin hemen yanında Şahabeİ Kübra Medresesi'nin bulunduğu alana bir tane okul yapılmış zamanında. Tabii bu tarihi mekan üzerine yapılmış bir okul. Öncelikle bu okulun kaldırılması konusunda göstermiş olduğu gayretten dolayı kıymetli Osman Güler Başkanıma çok teşekkür ediyorum. O kendi üzerine düşeni belediye olarak yaptıktan sonra da o, yine Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz buradaki kazı çalışmalarına başladılar. Kıymetli arkadaşlarımızla birlikte burada. Şimdi buradaki hücre diye eski ismiyle adlandırılan, şimdiki ismiyle dershane olarak e, oluşan odaların tespiti yapılmış. E, sizler de gördünüz az önce. Bu bölgenin tamamının kazısı Allah nasip ederse inşallah bu yıl sonuna kadar bitirmiş olacağız. Bitirdikten sonra üzerinin inşa konusunda e, taleplerimiz olacak. Vakıflar Genel Müdürlüğü ile olsun, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile olsun, gerekse de Cumhurbaşkanımıza ileterek tıpkı hani e, yapmış olduğumuz Kervansaray, e, Ulu Cami'nin yanındaki Kervansaray'ı nasıl yeniden inşa ettiysek aslında uygun. Burayı da inşallah Şahabeİ Kübra Medresesi olarak inşa edeceğiz. Tabii Şahabeİ Kübra Medresesi dediğimiz e, şu andaki İlahiyat Fakültesi, İslam İlimleri Enstitüsü, ne derseniz deyin, yani şu anki ismi de bu. E, İslam'ın e, İslam'ın doğru anlaşılır, doğru, doğru anlatılır bir şekilde e, öğretilmesi için alimlerin, hocaların yetiştirildiği bir mekanmış burası ve buradan da tüm e, dünyaya buradan alimler gider, İslam dinini tebliğ ederdi. E, o yüzden bu mekanların tekrar ayağa kaldırılması gerekiyor. Yaşadığımız ülke yüzde doksan dokuzunun Müslüman olduğu bir ülke. Burada biz kendi inancımıza sahip çıkmalıyız. Varoluş gayemize uygun yaşamalıyız. Allah'ın dinine hizmet etmeliyiz. Bu anlamda da bizler vekiller olarak, kıymetli belediye başkanım Şehrül Emin olarak, değerli bölge müdürüm kendi yetkisi dahilinde elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Allah'ın dinine hizmet etmemiz gerekiyor. İnşallah burayı da Şahabeİ Kübra Medresesi'ni de ayağa kaldıracağız. Battal Gazi'mize, eski Malatya'mıza ve bir turizm noktası olarak da ülkemize, dünyaya kazandırmış olacağız. Bu anlamda emeği geçen herkese, özellikle de belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Var normalde şey. Daha sonra bir dolgu yapmışlar. Onun üstünü beton duvarla çekmişler. Temelciler
Evet.
Şöyle bir tam bir dolaşım. Sonra hangi tarafta? Kübra.
Başkanım şurası değil, şurası değil, şurası değil. Hem dediğin yol şu yol. Şu yol. O evden mi?
Tahmin ediyorduk. Yani bu önceki kazılarda çıkarttığımız hücrelerin işte şu hücrenin tam karşısındaki şurası bir hücre.
He. He.
Medresenin bir hücresi. Yani plan zaten bir simetri olduğunu tahmin ediyorduk.
Tamam. Burası bir dershane öyle mi şimdi?
Yapının üzerine bir şey inşa edilecek mi? Yok. Böyle bu şekilde kaldı.
Yok yok. Aslında
Nasıl?
Yani kurul talebi üzerine.
aslında uygun inşa edildi. Sarayın bir benzerini o korona sarayı var ya.